Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ankara'nın Etimesgut ilçesinde Oltu Cağ Kebabı ye- yemeye geldik. E, burası benim her zaman uğradığım e, Veysel Usta'nın yeri. E, Etimesgut'ta burası. Bu cadde üzerinde. Burada telefon numarası falan var. Siz de yemek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Selamun aleyküm. Veysel Usta kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Bir manada bu bireylerin vaziyeti,
Abi videoya çekiyorum seni.
Buyur abi, çekeyim.
bireylerin vaziyeti,
Bu e, kuzu etinden mi yapılıyor Veysel Usta?
Evet, bu kuzu etinde yapılır.
toplum bireylerden oluştuğu
Hiçbir katkı madde karışmaz. Siniri daha yağ alır. Odun ateşinde pişer.
devlet
Anladım.
devletten halka nüfuz eden faaliyetleri
Şöyle karşıya geç istersen.
Böyle video çekelim abi.
etmesiyle ilgili kişilerin de kendi bireysel vaziyetleri onları
Bunun siniri damar yağı alınır özellikle. Odun ateşinde pişer.
Evet. Bu nerenin, hangi yörenin şey?
Erzurum cağ kebap. Erzurum'a ait, Erzurum yöresine ait cağ kebap.
Ka- kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
Ben seksen dörtten beri bıçak elimde halen de devam ediyor.
Yine nesilden nesile devam ettiriyoruz diyorsun.
Evet. kırk beş tane ustam var. İstanbul'da, Ankara'da, Erzurum'da yetiştirdiğim ustalarımız var.
Evet.
Devam ediyoruz işte halen.
Evet. Burası Etimesgut ne caddesi diye geçiyor abi?
Erzurum, e, Etimesgut Suari Mahallesi, bin beş yüz kırk dört cadde.
bin beş yüz kırk dört cadde. Zaten ana, ana caddeye de yakın burası.
Evet.
Tamam.
Ana caddeye de yakın.
Bu, bu lezzeti tatmak isteyenler e, bu iş yerine gelebilir. E, kebapları tadabilirler. Bunu önce kestikten sonra herhalde köze koyuyoruz değil mi?
Tabii altlarını isteyen pişirir, istemeyen kimi yağlı yer, kimi yağsız yer, kimi pişkin yer, kimi tartarı yer.
İstemeyen bu şekilde olur. Evet. Ya, isteğe göre kesiyoruz diyorsun.
İsteğe göre keseriz biz. İsteğe göre kesiyoruz.
Evet.
Menümüz zengin.
Burada cağ kebaptan başka bir şey var mı abi?
Hayır, sade Erzurum cağ kebabı. Kebabın dışında başka yok.
Sadece cağ kebabı var. Evet. Yani etin tadını tatmak isteyenler buraya gelebilir.
Evet.
Ee, videomuzu beğendiyseniz e, paylaşabilirsiniz.
Bakabilir, tatlı.
Beğene de tıklayabilirsiniz.
Evet. Telefonumuz var.
Evet. Telefonu ben zaten çektim. Tabelada var. E, telefonla da ustamızla görüşerek buraya ziyaret edebilirsiniz.
Edebilirsin.
O...
İstersen cepte yaz altına.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin abi. Sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ettim. Sağ olun. Elinize sağlık.